Arkadaşlar tekrardan selamlar. SolidWorks iki boyutlu örnek çizimlere devam ediyoruz. Arkadaşlar iki boyutlu örnek çizimlerin sonuncusu bu parçamız. Bundan sonra 3 boyutlu katılama komutları ile devam edeceğiz. İki boyutlu çizimlerimiz kolay seviyeden başlayıp orta ve zor olarak ilerledi. Bu parçanın zorluk seviyesini size bırakıyorum. Daha önce çizmiş olduğumuz parçaları çizen arkadaşlar bu parçayı da rahatlıkla çizebilecek seviyededir. Şimdi resmi incelediğimizde dairesel çoğaltmalar, daireler, referans çizgilerim, yaylar. Yani bir teknik resimde olması gereken bütün komutlar mevcut. Orijin noktamı burası olarak belirledim. Tabi daha önce de söylemiştim diğer videolarımızda. Orijin noktası arkadaşlar sizin keyfinize kalmış bir durum. Tabi en kolay şekilde çizebilecek noktayı referans almanız daha kabul görür. Ben bu noktayı seçtim ama bu noktayı seçmek zorunda değilsiniz. Buradan da başlayabilirsiniz. Buradan da başlayabilirsiniz. Çizime başlayalım. Arkadaşlar iki adet dairem var. Bir tanesi referans dairesi. Büyük dairemin çapı 58 mm. Geliyorum. Orijin noktama bir daire çizdim. İçine bir daire daha çiziyorum. Ölçülendirme komutum ile 58 mm büyük dairemin çapı, küçük dairemin çapı ise 36 mm olarak girdim. İçerideki dairem referans olduğu için gelip onu referans dairesi yapıyorum. Sonrasında <clears throat> merkez çizgimi seçtim ve dairemin merkezinden yukarı doğru bir çizgi çekiyorum. Çekmiş olduğum referans çizgisiyle referans dairemin kesiştiği noktada küçük bir dairem var. Dairemi oluşturdum. Dairemin çapı bakıyorum 8 mm, 8 olarak ölçülendirdim. Sonrasında arkadaşlar dairesel çizim çoğaltma komutu ile çizmiş olduğum küçük dairemi referans dairem etrafında çoğaltacağım. Parametreler kısmına orijin noktamı girdim ve 8 adet olarak düzenliyorum. Çoğaltılacak objeler kısmına ise küçük dairemi seçiyorum. Evet. Alt taraftaki parçamız tamam. Sonrasında üst tarafa çıkalım. Üst tarafın orijin noktasından uzaklığı 34 artı 34 68 mm. Geliyorum herhangi bir noktaya. Şurayı seçtim. Dairemi oluşturdum. 68 mm merkez arası mesafeye girdim.
Sonrasında büyük dairemin çapını 58 mm olarak ölçülendirdim. Aynı şekilde arkadaşlar bunun içinde de bir referans dairem var. Bu referans dairemin üzerinde 8 adet 10 mm çapında küçük dairelerim mevcut. Geliyorum bir daire daha çiziyorum merkezden ve dairemin çapını 40 mm olarak güncelliyorum. Çizmiş olduğum daireyi referans olarak belirledim. Tabi şurada referans çizgimi biraz uzatmam gerekiyor. Veya fark etmez. Buradan devam edelim. Şunu çizelim. Referans çizgim ile referans dairemin kesişme noktasına bir küçük daire çizdim. Ve çapımı 10 mm olarak belirledim. Aynı şekilde dairesel çizim çoğaltma komutu ile 10 adet bu merkezim etrafında çoğaltacağım. Şimdi bu parametreler kısmındaki şu ilk kutuyu tekrar göstereceğim. Çoğaltılacak objeleri seçtim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada parametreler kısmında merkez noktamı orijin aldı. Orijin etrafında çoğaltma yapmak istedi. Ama ben orijin etrafında değil, şuradaki referans dairem etrafında çoğaltma yapmak istiyorum. Parametreler kısmına gelip şu ilk kutuyu şu merkez olarak seçiyorum. Sonrasında diyor ki bu daire etrafında merkezi bu şekilde, burası olacak şekilde dairesel çoğaltma yapacak. Ve 10 adet, 8 adet istiyorum. Gelip burada örnek sayıma 8 adet yazıyorum. Evet, üst taraftaki parçamız da bitti. Sonrasında sağ tarafta bir adet deliğimiz daha var. Daire komutuma geldim. Şurada herhangi bir noktaya bir adet daire çizdim. Dairemin çapı 22 mm. <clears throat> Dairemin orijinden uzaklığı 40, düşey uzaklığı ise 34 mm. X eksenindeki mesafem 40, Y eksenindeki mesafem ise 34 mm olarak güncelledim. Küçük dairemin dışında bir büyük dairem daha var. 40 mm çapında. Aynı şekilde o eş merkezli bir şekilde 40'lık dairemi de oluşturdum. Sonrasında şurada bir yaylarımız mevcut. Daha önce de söylemiş olduğum gibi arkadaşlar daireleri de çizebilirsiniz yaylarınızı ve yay komutu ile de çizebilirsiniz. Yayımı seçtim, dairemi seçtim ve teğet olmasını istedim. Aynı şekilde yayımı seçtim, alttaki dairemi seçtim ve teğet olmasını istedim. Ölçülendirme ile yay yarıçapımı yazıyorum. 15 mm idi.
Tanımlı bir halde oluşturmuş olduk yayımızı. Şimdi bu tarafı da daire ile yapalım. Dairemi seçtim. Büyük dairemi seçtim ve teğet istedim. Aynı şekilde dairemi seçtim. Alttaki dairemi seçiyorum ve teğet olmasını istiyorum. Ve dairemin çapını giriyorum burada 30 mm olarak. Aynı şekilde arkadaşlar tanımlı bir halde dairemizi oluşturmuş olduk. Budama komutu ile fazlalık kısmı buluyorum. <clears throat> Ölçülendirmeyi değiştirebilirim arkadaşlar. Biraz kötü gözüküyor budama komutu ile yapınca. Şu şekilde ölçülendirdiğimiz zaman daha düzgün bir şekilde gözüküyor. Evet, resmimin sağ tarafı bitti. Şimdi sol tarafına bakalım. Şuradaki kısmı da budayalım. Sol tarafa geçelim. Yine aynı şekilde arkadaşlar herhangi bir noktaya şöyle bir daire atıyorum. Dairemin konumu x eksenimden 40 mm solda, y eksenimde ise 34 mm yukarıda. 40 mm sol, orijinim ile 34 mm yukarıda. Tabi arkadaşlar burada 34 mm yukarıda verdik ama bunu ilişkiler ile de yapabiliriz. 34 mm'yi siliyorum. Yani y ekseninde bu dairem hareket etmesini istiyorum. X ekseninde hareket ettiremem. Şimdi şöyle yapalım. Sağdaki dairemin ölçülerini zaten vermiştim. Daire merkezimi seçtim. Soldaki daire merkezimi seçiyorum ve yatay diyorum. Artık bu dairem X ve Y'de sabitlenmiş oldu. Çünkü bu dairemi ben ölçülü olarak tanımlı bir hale getirdiğim için, bu dairemi de ona ilişkilerle eklediğim için X ve Y ekseninde bu dairem artık hareket etmez. Bakıyorum dairemin iç çapına 16 mm ölçülendirme komutu ile dairemi 16 mm olarak ölçülendirdim arkadaşlar. Sonrasında dairemin merkezinden 20 mm yarıçapında bir dairem daha var. Geliyorum rastgele çapta bir daire attım ve çapımı 40 mm olarak ölçülendirdim. Sonrasında dairelerim arasında bir teğet çizgim var. Teğetimi attım. Aynı şekilde alt tarafta da var. Teğetimi attım. Tabi burada otomatik teğetlik ilişkisini yakaladı. Burada ben kendim vereceğim. İki çizgimi seçtim. Çizgim ve dairemi teğet dedim. Aynı şekilde çizgim ve dairemi seçerek teğetlik ilişkisini verdim. Tam tanımlı bir hale geldi. Sonrasında şuradaki kısmı budayalım. Evet. Arkadaşlar çizimimiz bu şekilde. Bir kontrollerini yapalım.
Evet, herhangi bir problem yok gibi. Aşağıdan tam tanımlı olduğunu gördük. Bu çizimimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde 3 boyutlu katı komutlarına, yani unsurlar penceresine başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.